Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün Brawl Stars videosu çekiyorum yine. Yanımda deli bir şekilde GTA 5 oynayan arkadaşım var.
<laughs> Mal gibi oynuyorum.
Şu an polisler onu yakalamaya çalışıyor. Neyse.
Aa, arkamdan polis geliyormuş.
<laughs> Yine fark etti. Bu arada kamera bozuldu.
Lan gel.
Kamerayı düzeltemiyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aa, vuruluyorum. Aa, aa.
Bugün göstereceğim şimdi, bekleyin.
Bin arabaya. Arabaya binmek için yanlışlıkla yumruk attım.
Beleş hediyemizi alalım.
Arkadaşlar, ben GTA oynayamıyorum.
Amigo Rosa. Gördünüz mü? Oynayamıyormuş işte. <laughs> Ama oynuyor işte, araba sürmeyi biliyor.
Evet, çünkü ben bir Need for Speed delisiyim.
Çünkü Need for Speed delisi, evet. Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman gibi ben şu gelince söylerim. Arkadaşlar yeni geldi daha.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer Roblox'tan ProRuza 12344'te eğer arkadaşlık isteğini kabul ederseniz, aynı zamanda onu takip ederseniz size bir ay içinde 50 Robux verme şansım olabilir Please Donate'den.
Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ve ayrıca Poyraz Deniz'in kanalına abone olun.
Sağ olun. Sağ ol.
Çok yaratıcı birisi.
<laughs> Poyraz Deniz'in kanalı. Bu sezon 60 tur kazan Maisie. Yağmacı Maisie 59 oldu benim. Benim 5000 mücevherim olacak çünkü Brawl Pass vardı hatırlıyorsanız ve bir şey daha var. Maisie bende yok arkadaşlar. Onu alınca bana Maisie de gelecek, yeni karakterimiz Maisie. Evet, tamam. Güç ligine giriyoruz o zaman.
Çık arabadan.
Bir maç kazanırsak Maisie bizim olacak. Maisie. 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 İşte öyle. Yazı tura hadi. Mavi. İlk ben başlıyorum. Hadi be. Savaş topu neymiş bakalım.
Öyle bir şey.
Arkadaşlar çok uzun sürdü bunu kesme.
Arabanın direği, yoldaki direk.
Tamam, ben buraya Edgar alacağım. Max'i yasaklıyorum. Arkadaşlar buraya kadar gelmek için çok uğraştım. Bu arada arkadaşım arabadan fırladı.
Evet, kendini arabadan attı. Çünkü dedi ben Need for Speed oynuyorum. GTA oynamam. Nokta.
Bir saniye arkadaşlar. Spike mı öneriyorsun? Spike almayacağım. Edgar yasaklanmış.
Ve şimdi yeni bir araba alıp araba yolu dışında parkta sürüyor.
Spike. Oo, bir saniye kaldı.
Bam!
4 dakika engelleniyorduk.
Polisi öldürdüm.
Arkadaşlar. Direkt kazanıp Maisie'yi almak istiyoruz, evet.
Abi seni öldüreceğim.
Aşağıda abone ol tuşuna basın. Aşağıda. Aşağıdan.
Ve 50 Robux çekilişine katılın.
Aa, bu arada ben değil, ben 50 Robux falan yollamazsam siz bana kızmayın, beni öldürmeyin.
Beni öldürün. <laughs>
Evet. Rüzgar, senin kanalın var mıydı?
Yoktu.
Tamam.
Ama çıkacak, adı da senin anan olacak. Şaka yapıyorum. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Arkadaşlar Roblox'un Pro Ruzo 1 2 3 4 4 hesabına girerseniz
1, 2, 3, 4, 4. Eğer bana bir ay içinde arkadaşlık isteği atan birine Please Donate'den eğer Şeyi varsa, böyle dükkanı varsa ona 50 Robux kazanma şansı sunacağım.
ve
Eğer yaparsanız 50 Robux yani kazanma şansınız olabilir.
Tamam, duydunuz ve bizim maçımız başlıyor.
Hiç yalanım yok gerçekten. Yalan söylemiyorum.
Arkadaşlar vallahi ben bilmem hiçbir şey. Suda, bu arada suda gidemezsin ha arabayla.
Poyraz da biliyor zaten benim. Aa, ölüyorum ölüyorum. Lan nasıl çıkacaktım? Bu arada gerçekten hiç yalanım yok, verebilirim.
O kendisi bilir. Arkadaşlar dediğim gibi Roblox'tan Pro Ruzo 1 2 3 4 4.
Poyraz'ı öldürmeyin.
Beni öldürmeyin diyor.
Zıplamak neydi kanka?
Zıplamak kare.
Ha, kare. Hı. Hı, zıpladım zıpladım. Lan her yerde polis var, benim arabam yok.
Küfür etme. Ayıp kelime söyleme.
Orayı keser. Ben kesmedim.
Kesemem, unuttum. Neyse bir şey olmaz.
Sen ne ediyorsun arkadaşlar?
Videoda etmiyorum.
Aa, boğuluyorum.
Etmiyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse. Öldüm ben, hala 0-0 maç.
Arkadaşlar Poyraz çok şakacı. Her zaman küfür eder.
Yo.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Allah Allah.
Aa, öldüm ya. Okulda bazen ara sıra. Ara sıra değil mi?
Çok fazla ara sıra. <laughs> Ara sıra dedim yok.
<laughs>
Çok nadir ara sıra. Öyle çok fazla ara sıra.
Tabii yaşasın tabii.
Abi çok kötü öldük. Berabere bitecek galiba maç. Ya. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an 53 aboneyiz.
Ve şu adama arkadaşlık isteği ve takip yapın abi ya.
Çok zenginiz değiliz tabii ki. Bana yardımcı olmayın.
Ki en sonunda bir tane araba çalıp polisleri öldürebileyim GTA'da.
Hop. Bu öldürmek istedi. Neyse. Oo, çok iyi yakaladım.
Kırmızı ışıkta geçiyorum ve polis geliyor.
Genie. Genie, aha ikimiz de öldürdü Genie'yi. Ben görmedim aslında. İkimiz de öldürmemiş olabilir ama öldük işte ikimiz de.
O arabanın kapısı.
Aa, Leon ölmemiş.
Babam.
Görünmez olmuş. Ben niye görünmüyorum?
Bam. Bam.
Bu arada yeni müzik çok güzel olmuş, göstereceğim.
Aa, polis geliyor. Bir yıldız oldu. Çupu. Arabadan atla. Ve öl.
Oo, gelme.
<laughs> Ölmek. Araba araba araba. Araba araba.
Uzay hatırlıyorsunuzdur. Uziko 84 kanalının adı galiba. Uziko 84, evet.
Arkadaşlar yakında ben de kanal yapacağım.
Onun kanalında da gidip abone olabilirsiniz. Kanalın ne olacak söyleyeyim şimdiden.
Şimdi düşünüyorum. Belki videonun sonunda söylerim. Eğer en azından 5 like bile olursa videoya. Ama 5 like'dan çok olmasını istiyoruz.
Yok, direkt sen söyle, bir şey olmaz.
Yani kanalın adını şu an söylersem belki yanlış söylerim. Sonraki videolarda belki söylerim. <laughs> Ben bir düşüneyim. GTA oynarken video bittiğinde söylerim.
Ya da başka bir video.
Neyse illa öğrenirsiniz.
Oo, çok
Açıldığında ya da ben size söylerim arkadaşlar. Ona da gidip abone olursunuz. Uzay'ın Uziko 84 kanalına abone olabilirsiniz. O da güzel bir kanal.
Müzik 80.
Çok video atmıyor ama attığında da özenli videolar atıyor. İlk oyun videosunu, GTA San Andreas videosunu benle atmıştı.
Ayrıca benim
Ne diyecektin Rüzgar?
ilk videom böyle oyun videosu olmayacak. Çemberden son çıkan 300 TL kazanır videosu olacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Poyraz Deniz'e gelebilir belki.
Tamam. Bu arada arkadaşlar Maisie'yi aldık şu an. İkinci maçtayız. Zor kazandık biraz ama kazandık. Ben bir şey söyleyeyim mi? Oyun bana kazandırmaz diye düşünüyordum ama kazandım.
Oo, Audi.
Audi mi? Oo, güzel araba.
Evet, Audi.
Ah ne vuruyorsun?
Alamadım. Aa, kaçtı. Her zaman karıştı.
Burada hep üçgen yerine şeye basıyor ya. Yuvarlığa basıyor ya.
Evet, sonra arabaları kaçırıyorum ben.
Sonra arabalar kaçıyor, vuruyor, kaçıyor.
Şimdi kaç kişi öldürdüm?
Ay çok kötü oldu bu.
Aa, bir tane daha araba geldi şansıma. Çık arabadan.
Hayır git git. Öldük. Daryl halledemez. Hayatta halledemez. Lan. Oh be.
Ver lan arabanı.
Halletmiş. Halletti yani daha doğrusu.
Çık arabadan.
Çok uğraştım arkadaşlar ya 59 tane. Normalde açardım da sakladım videoyu işte. Gerçi dün yaptım da neyse. Arkadaşlar çok video atamıyorum. Okullar açıldı.
Ay niye sür?
Benim de kurslarım da açıldı.
Senin kursun bir tane kursun açıldı. Ne yalan attın?
Hayır, futbola falan gidiyorum akşam ya.
Aa, doğru. Bu akşam gideceğim ya.
Yok bugün boş.
Benim de bu.
O yüzden arkadaşlar normalde dün gece atacaktım videoyu, bayağı ödevim vardı. Onları yaptım.
Arkadaşlar bizim öğretmen de zaten deli gibi ödev veriyor.
Oynayamadık, koledik. Abartma, o kadar vermiyor. Bir gün fazla verdi. Sen de şey yapıyorsun, abart. Ay kullanma.
Aa, öldüm.
Ay ya. Çok kötü kullandım.
Şimdi yolda giderken birim bak şu spor arabaya tekme atacağım.
Öldüm, tek yedim. Uf, çok güzel. Niye?
Abimle kavga etmek.
Adam da sana düşürdü.
Aa, otobüs aldı otobüs aldı.
Otobüs alıyor.
Alamıyor. Alamıyor.
Alamıyor çünkü otobüs kaçıyor.
Alamıyor.
Otobüs alıp çok.
Alacağım.
GTA'da otobüs alıp sürmek çok güzel.
Alacağım. Otobüse binmek istiyorum ya. Oo!
<laughs>
Surata tekme. Arkadaşlar bilmiyorum neresi.
Lan ne geliyor? Aa öldürdü. Lan adam da beni arabadan attı aynı şeyle.
14, 13, 12, 11, 10.
Kadın
Bence arkadaşlar savaş topu geldiği için şanslıyız. 5.
Çık lan arabadan.
Kazanmamız çok zor olmadı. Havada attık. Cinin ve Nisan'ın üstüne gitti. Çok güzel atmışız. Ay bitmiyordu doğru ya. Aman. İlla birinin kazanması lazım. Ben de maçı veriyordum. Unuttum ya. Video uzadı ya. 9:37 olmuş. Hayır, Maisie nasıl oynayacağım?
Vallahi oynayacağım işte.
Allah Allah, çık çık ne Allah Allah. Çık çık ne ya?
Çık çık demek çık çık. Oyundan çıkmanı istiyordur. Ya da kardeşimin silah mermisine dediği şey.
Gördün mü çık çık.
Çık çık pu.
Çık çık pu.
<laughs>
Çok güzelmiş. Pu.
Aa motor öldürüyorum.
Aa motor.
Öldürüyorum. Öldüreceğim.
Adam motordan düşür, öldürmen çok zorunlu bir şey değil yani.
Benim için sorun yok. Pom. Arkamdan polis de geliyor ama.
Bara bara bara. Bere bere bere. Gol be Mahdi, orada bir şeyler oldu.
Gelin. Brawl Stars'ta futbol oynuyor diye biliyor musun?
Ay var. Arkadaşlar çok oynamıyorum. Yani.
Ben Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar ben Brawl Stars'çı değilim.
Olabilir, karışmıyorum ben senin zevkine, Allah Allah.
Ben de senin zevkine karışmıyorum. Çık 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 arabadan. Çık arabadan.
Arkadaşlar bugün ilk kez bu yemekhaneye geldi.
Poyraz Şapşalı da bana sanki beni ilk defa okula gelmiş biri gibi böyle ben kaşığı ağzıma götürüyorum, el sallıyor. Ben de el sallıyorum.
<coughs>
Sonra tekrar götürüyorum, yine el sallıyor. Sonra tekrar, sonra tekrar. Sonra dedim oğlum okula yeni gelmedim de el sallıyor.
Yo demedin öyle bir şey. Bir kere el salladım ya.
<laughs>
Abartma sen de ya. Bir kere el salladım.
Poyraz ben abartırım biliyorsun.
Hayır, yemekhaneye ilk kez geldin o yüzden yani. Okula ilk kez geldin sayı.
Ha okula ver lan taksi ben gidiyorum. Ben taksiciyim artık.
Taksi çaldın mı sen şu an?
Çaldım.
Taksi mi çaldın?
Artı 23 dolar. Para para para. Ben artık bir taksiciyim. Bir taksi. Bir taksi.
Bin taksi. Allah. Ya bitsin. Neyse arkadaşlar, video uzarsa uzasın, ben yeni karakter açıyorum yani şurada. Her türlü açıldı şu anda. O garanti de yani. Uzasın istemiyorum. Abartı fazla uzasın istemiyorum.
Bak.
Koş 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 koş.
Çarp.
Koş koş. Niye ya?
Kaçıncı arabayı ters çeviriyorum?
Maç mı yapıyoruz? Geri pas niye atıyorsun ya? Öldürme lazım adamı ya. Atın ne olur. Abi atın. Onu da atmazsanız.
Ya bas git ya.
Neyse kazandık. Ve Maisie gelecek. Oh. Niye vuruyorsun ya?
Araba vuruyor.
Uf, 61 oldu be.
Ya az kalmış.
Oldu be.
Pop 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 pop. Arkadaşlar ben Maisie gelecek mi onu da bilmiyorum.
Arkadaşlar, kanalın adını buldum.
Ne?
Proruzo 12344'ün kanalı.
Oo, Proruzo 1 2 3 4 4'ün kanalı ne zaman açıyorsun?
Yarın.
Yarın açıyor arkadaşlar. Öbürsü gün gidip siz de ziyaret edebilirsiniz.
He, bu kadar. Konuşmamız bu kadardı.
Bekle arkadaşlar. Şimdi bakın bu kadar paramız olmadan deneyelim.
Aa, arabaya binecektim, niye binmiyorum?
Niye? Nasıl ya? Bekle ben ne yaptım? Neyse bir şey alalım. Ha doğru, onlar olmadan.
Hey, öldü mü?
2750. Yetiyor mu bekle? Yok yetmiyor.
Adamın üzerinden hala geçiyor.
Ben de salam.
Öldü ama.
Şuraya koyalım. Şurada bir yerde. Ah, şurada 1600. Hop. Maisie geliyor mu? Aa, 5419 şu an. Niye satın alamıyorum? Ya arkadaşlar ne yaptım ben?
Ne yaptın sen?
Alamıyorum.
Alamıyormuşsun, yazık olmuş. Aa, Camaro vardı, Camaro vardı.
Lan savaşçıyı almam lazım. Gerizekalıyım lan ben.
Bence öyle değilsin.
Bu kostümü açmak için, almak için savaşçıyı almalısın diyor.
Oo, arabaya bak. Arkadaşlar GTA'da şöyle bir sorun var.
Arkadaşlar.
Söyleyeyim mi?
Gerçekten ama gerçekten çok özür dilerim. Ben burayı niye okumadım?
Arkadaşlar size GTA'daki bir sorunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir, arabanın grafikleri kötü ve Camaro'nun önüne Dominator yapmışlar. Dominator neydi? Neydi? Unuttum. Hatırlayınca söylerim.
Neyse arkadaşlar yapabilecek bir şeyimiz yok. Şuradan hemen kroma kareleri alalım. Yetmeyeceğini ben de biliyorum. 60. Ne kadar oldu ki?
Mercedes.
Pardon, niye buradan bakıyorum?
Mercedes'te AA yapmışlar.
Ben niye görevlere giriyorum? Mal mıyım ben ya? Yetmiyor.
Kanka havalimanı neredeydi ya?
142. Yuh. Neyse arkadaşlar özür dilerim. Çok kötü bir video oldu. Gereksiz bir video oldu.
Yo, hiç de gereksiz bir video değil.
Like atmanızı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.